C H P Genel Merkezi, Kemal Kılıçdaroğlu ve on Aralıkçılar. C H P'nin içindeki on Aralıkçılar. Sizinle çok uğraşacağım ben. on Aralıkçılar. Sizinle çok uğraşacağım. Sizin kuyruğunuzu bırakmayacağım. Çünkü Türk milletinin bin dokuz yüz otuz sekizin on Kasım'ından bu yana sömüren bir oluşumun şimdiki yaşayanlarısınız. Ben de bugün yaşıyorum. Dolayısıyla sizinle ben uğraşacağım. C H P Genel Merkezi, Kemal Kılıçdaroğlu ve on Aralıkçılar. Yüreğiniz varsa gerçeği açıklarsınız. iki bin on altı yılındaki C H P Göç and Entegrasyon raporunuzla şu andaki iktidardaki küresel kardeşlerinize sığınmacılar için yaptıkları her şeyi sizin öğütlediğinizi açıklayacaksınız. Size bunu açıklattıracağım. Size bunu açıklattıracağım.